Merhaba şekerlerim. Olayları sıralıyorum etkinliğimiz var. Hemen okuyalım. Etkinlikte ne istiyor öğrenelim. Resimleri oluş sırasına göre numaralandırınız. Ardından sıralamaya uygun cümleler yazınız diyor. Evet, bakın burada bize resimler vermiş. Bu resimleri oluş sırasına göre ilk başta numaralandırmamızı istiyor. Bir bütün elmamız var. Daha sonra ısırılarak yenmeye başlanmış ve elma yenilip bitirilmiş. Birinci sırada bütün elma. Ona uygun bir cümle yazılmış çocuklar burada. Mert kırmızı elmayı aldı. İkinci resme uygun cümlemizi yazmış. Isırarak yemeye başladı. Üçüncü görsele uygun Mert elmayı yiyip bitirdi. Biz de yan taraftaki örneğe geçelim. Resimlere baktığımızda oluş sırasına göre hemen sıralamaya başlayalım. Evet, birinci sırada süt şişemiz var. Daha sonra süt ile dolu bir bardak. En sonunda da bu bardaktaki sütü içen kız çocuğu var. Biz bu kız çocuğuna hemen bir isim verelim. Ne diyelim? Alya diyelim. Birinci duruma uygun cümlemizi kuralım. Alya süt şişesini aldı. Cümlemiz bittiği için sonuna nokta koyduk. İkinci görsele uygun hemen bir cümle yazalım. Bardağı süt ile doldurdu. Evet. En sonunda ne oldu çocuklar? Alya bardaktaki sütü içti. Evet. Alttaki örnekleri de sizlerin yapmasını istiyorum. İlk başta görselleri oluş sırasına göre numaralandırın. Daha sonra buna uygun cümleler yazın çocuklar. Burada oluş sırasına göre sıralamayı ve oluş sırasına göre cümleler kurmayı unutmayın. Yaptıktan sonra benimle paylaşmanızı istiyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın çocuklar.